Herkese merhaba, ben Gözde Kesici. Bugün Google Dokümanlardan formlar kısmına bakacağız. Formlar uygulamasından neler yapabiliriz buna bakacağız. Formlara tıklıyorum, boş form oluştur diyorum. Burada istediğiniz şekilde, istediğiniz sorularla bir form oluşturabilirsiniz. Çıkan sonuçları Excel'e aktarıp istatistik tutabilirsiniz. Başlayalım. Birinci soruda işte adınız nedir diyelim. Cevabını burada birçok seçenek var. Önce ben kısa yanıttan başlayacağım. Tek bir yanıt olacak adınız nedir sorusuna. İkinci bir soru eklemek için burada artı kısmına basıyoruz. Mesleğiniz diyelim. Buna da ne yapalım? Onay kutuları oluşturalım. Mesela birinci seçeneğe doktor diyelim. Seçenek ekle diyorum. Mühendis, mimar, avukat. Bir de diğer seçeneği ekleyelim. Sonrasında mesleğinizden memnun musunuz? Mesleğinizden memnun yazamadım. Bunu da derecelendirme yapalım. 1'den 5'e kadar olsun. Bunun da yıldız var, kalp var, onay işareti var. Şunu yapalım. Sonra bir soru daha ekleyelim. Meslek seçiminde önemli olan faktörler nelerdir diyelim. Bunun cevabına da çoktan seçmeli yapalım ki birden fazla çünkü seçim olabilir. Mesela ne diyebiliriz buna? Okul ve öğretmen diyelim. Aile ve çevre diyelim. Disiplin ve çalışma diyelim. Ondan sonra ne diyebiliriz başka? Bu kadar olsun.
Sonrasında mesela sizin için önemli olan, en önemli faktör neydi diye soralım. Meslek seçiminizdeki en önemli faktör neydi diyelim. Bunun cevabını tek şık olarak alalım. Bir üstteki mesela çoktan seçmeliydi. O yüzden buna da ne diyelim? Açılır menü yapalım buna da. Mesela birinci seçeneği işte ne olsun? Başarı puanı olsun. Başarı puanına göre seçmiş olsun. İkincisi ilgi ve yetenek diyelim. Yeteneğe göre seçsin. Üçüncüsü de aile etkisi olsun. Bir tane daha ekleyelim. Son olarak da işinizde veya mesleğinizde başarılı olmak için neler yapılmasını önerirsiniz? Kısaca özetleyin diyelim. Bunun cevabını da mesela paragraf seçelim. Uzun yanıt metni olsun. Evet, bu şekilde. Tamam. Şurada tema kısmı var mesela. Üst bilgi diyor. Mesela değiştirelim. Üst bilgideki metin stilini değiştirdik. Neyse, burada işte soruların yazı şeklini değiştirebiliyorsunuz. Puntolarını arttırıp veya azaltabiliyorsunuz. Üst bilgi kısmına resim seçilebiliyormuş. İşte burada temanın rengi değişiyor. Mesela yeşil yapalım. Gibi gibi. Şimdi ön izleme yapacağım. Ön izleme kısmından bakın görebiliyorsunuz. Adınız nedir kısmının sonucunda yanıtınız geldi. Mesleğinizde çoktan seçmeli cevaplar. Mesleğinizden memnun musunuz da 1'den 5'e kadar derecelendirme yaptık. Meslek seçiminde önemli olan faktörleri yazdık alta. Gibi gibi. Bu şekilde bir form oluşturabiliyorsunuz. Sonra yanıtlar, alınan yanıtları da burada e-tablolara bağlı diyor. Direkt Excel'e aktarabiliyorsunuz. Oradan istatistiğini de çıkartabiliyorsunuz. Anlatacaklarım bu kadar. Teşekkür ederim dinlediğiniz için.